Çok video çekmenin artı yok. Kaliteli video çekmemiz lazım. Aynen ama paylaşımlara da dikkat etmemiz lazım. İzlenme oranını yüksek tutmamız lazım. Kısa videolar önemli. Saat de önemli tabii.
E bunu biz şimdi kendi aramızda nasıl belirleyeceğiz ki?
Mehmet Hoca ile konuşalım. En güzel de o karar verir.
Çok haklı.
Evet.
Mehmet Hoca nerede?
Evet aşkım. Vallahi Kınacızade konağındayım kalede. Evet, toplantı burada ya güzelim. Ankara manzarasına karşı çay içiyorum. Çay da bitmiş ya neyse. Heh. Yok, yok hayatım, geç kalmam olur mu? Tamam, tamam.
Tamam, bulaşıkları ben yıkayacağım, sen elleme hayatım. Ben gelirim, bütün bulaşıkları yıkarım, sen keyfine bak bir tanem, tamam. Tamam aşkım, geç kalmam. Ya olmadı toplantıyı bitirir gelirim hemen ya.
Hocam hanımcısınız galiba.
Yok ya. Hanıma sahne sırası sende dedim de. Olayı yanlış anladı galiba. Yok aşkım yok, tamam sana demedim. Tamam geliyorum aşkım, hemen geliyorum.